Merhaba arkadaşlar. Bugün size Toca Life evimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada Toca Life World House yazıyor. Buradan başlama düğmesine basıyoruz. Ve evimize giriyoruz. Arkadaşlar burada bir tane ağaç var. Buradan böyle giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Masa var. Computer. Burada şey bu oturarak, burada çiçek, burada şey montlarımızı asmak için bir tane rafımız var. İşte oturma odamız. Televizyon ünitesi. Burada bu ne koltuk? Koltuk. Bunlar ve masa. Bu da çay masası arkadaşlar. Bir de bu neydi? Bu neydi? Bu neydi? Bu neydi? Bu neydi? Şu neydi? Şu neydi? Şu neydi? Şu neydi? Şu neydi? Unuttum, bu neydi arkadaşlar. Bu ha koltuk. Tekli koltuk. Şöyle koyayım. Arkadaşlar burada işte kitaplarımız var, çiçeklerimiz var, mumumuz var. Yine bir tane bitkimiz var. Şurada çok tatlı bir tane bitkimiz var. Burada şu kalbi hatırlıyorsunuzdur zaten. Burada bir tane postamız var. Burada bunu ödül. Bir de şöyle bir tane değerli eşyaları saklamak için kutumuz var. Bir sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Burada benim yemek odam. Burada bir tane işte bitki var. Burada bir tane koltuk var. Burada da bir tane koltuk var. Burada da bir tane yemek yemek için masamız var. Burada da bir tane yemek dolabımız var. Bakar mısınız şu kulpların? Arkadaşlar buradaki her şey açılıyor. Arkadaşlar burada burası çıkmıyor. Bakın. Yapıştırdım ama çıkmama özelliğine sahip. Hadi bir arka sayfa. Burası arkadaşlar tuvaletimiz. Bakın duşakabin özelliği olduğu için bu buradan cırt diye çekilmiyor. Ama diğer her şey dediğim gibi çıkıyor. Bir tane tuvaletimiz var. Çöp kutusu. Bunun adı neydi? Unuttum. Peçetelik. Bunda ayna var. Burada bir tane şeyimiz var. Bitkiler. Burada da raflarımız var. Bir sonrakine geçiyoruz ve arkadaşlar jacuzzi, kremler, mrem. Burada da arkadaşlar bunlar şemsiyemiz var. Bornozları asmak için bir tane askılımız var. Bu neydi? Bitkimiz var. Burada da bir tane deniz yatağımız var. Bakın. Burası arkadaşlar yatak odam. Buraya girebiliyoruz bu arada. Ay. Uçtu uçtu. Şöyle yapıştıralım. Benim yatak odam burada sabah oturmak için bir tane şeyimiz var. Burada bir tane güzel halımız var. Burada bir tane güzel koltuğumuz var. Burada arkadaşlar burası spor salonumuz. Bence çok güzel. Burada bir tane güneşimiz var. Bu süs olsun diye burada arkadaşlar bu arada. Burada dolabımız var. Bunlar ağırlıklar. Yoga matı. Bunun adı ne?
İşte neyse koltuk. Burada ışıklandırmalarımız. Burada içecek dolabımız var. Burası arkadaşlar benim çamaşır odam. Burada çamaşır makinesi bozulur diye bir tane musluğum var. Burada bir tane kahve bardağım var. Çamaşır makinesini beklerken sıkılmamak için belki çay içerim diye. Burada güzel şeylerimiz var. Burada arkadaşlar robot süpürgemiz var. Burada robot süpürge bozulur diye bir çamaşır süpürgemiz var. Burada çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Burada şöyle güzelce koyacağım. Deterjanlar. Oh mis. Deterjanlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim deterjanlar. İşte şu üçü deterjan. Burada bir tane çamaşır sepetimiz var. İşte bu kadar. Burada da bir tane çamaşır sepetimiz var. Arkadaşlar burası bebek odası. Ay, burası bebek odası. Bakın mesela burada sıkıldım. Buna gittim. Çamaşır odasında yıkadım. Tekrar geri koyabiliyorum. Burada yerlerinden sıkıldım. Tekrar böyle koyabiliyorum. Şimdi nasıl olmuş? Şimdi burada her şey açılabiliyor. Bakın bunlar. Şöyle bir tane şeyim var. Bunlar burada açılabiliyor arkadaşlar. Burada da bebeklerin kıyafetleri için raf. Burada bebek yatağımız var. Burada da arkadaşlar bir tane oyuncak sepetim var. Açılabiliyor. Sonra arkadaşlar benim giysi odam olacak. Ve tabii ki arkadaşlar bunlardan, yeniliklerden haberdar olmak için kanala abone olun, videoyu beğenin ve bildirimleri açın ki zangır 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 diye açsın. Görüşürüz arkadaşlar, sizi çok seviyorum.